Selam genç arkadaşım, YouTube Fizikle Barış kanalına tekrardan hoş geldin. Evet, özel olarak hazırlamış olduğum Milli Eğitim Bakanlığı'nın notları ile ilgili çok önemli, belki de en önemli derslerimizden bir tanesiyle beraberiz. Newton'un eylemsizlik kanununu belki de hiç görmediğiniz bir şekilde inceleyeceğiz. Çok da hoşunuza gideceğini ve çok da bilgileneceğinizi de düşünüyorum. Çalışmanın PDF'lerini biliyorsunuz. Videonun altındaki açıklama kısmında bir tane WhatsApp linkimiz var. Oraya bırakıyorum. Oradan önce istersen indir. Önemli gördüğün yerlerde not al. Ondan sonra da inşallah bu konuyu da güzel bir şekilde atlatalım. Sonraki videoda da tabii ki bambaşka güzellikler seni bekliyor olacak. Hadi bakalım, birlikte çalışmaya da başlıyoruz. Evet, artık Newton yasalarını artık herhalde en çok akraba olduğumuz yasalardan bir tanesidir. Eylemsizlik prensibi. Şimdi bu gerçekten de soru anlamında karşımıza mesela nerede var? Tork ve denge konusunda dahi karşımıza gelen bir yerden bahsedeceğiz. Şimdi olayın öncelikle eylemsizlik prensibindeki bazı, bak, soru olarak karşınıza gelebilecek şeyler bunlar. Zaten ÖSYM biliyorsunuz çok günlük hayatı da böyle yaşam temelli soruları da çok sevdiği için. Mesela ani fren yapan bir otobüste neden öne doğru savrulduğumuzun cevabı. Dev bir yük gemisinin limana yanaşmadan önce neden kilometrelerce önce motorunu durdurduğunu. İçi dolu su damacanasını hareket ettirmenin boş olana göre zor olmasının nedenini, aslında hepsi tek bir kelimede gizli olduğunu göreceğiz. Tabii ki de eylemsizlik prensibi. Şimdi olayın tarihsel minik bir bilgisi var ki her şey bir yanlış anlamayla başladı tabii ki. Aristo'nun bir fikri. Şimdi onun mantığına göre şöyle başlamıştı. Bir cismin hareketini sürdürebilmesi için ona sürekli kuvvet uygulanması gerektiğini söylemişlerdi. Yani ne diyor? Sürekli. Hareketsiz cisimlerin doğal halidir demişti. Ama maalesef bu işte birazcık hatalarımız vardı biliyorsunuz. Bu düşünce yüzyıllar boyunca, yani o kendi kendine zaten duruyor gibisinden bir şeydi. Ve sorgulanmadı. Ve tabii önemli bir bilim insanı geliyor bu arada. Sahne değişiyor. Newton'dan tam 700 yıl önce İbn Sina'nın çok güzel bir şeyi vardı. Kasr-ı Meyil, hatta iki tane söylediği şey var. Çok güzel bir şey. Ve Newton'un eylemsizlik prensibinin temelini atan şey. Bir cisim engelleyici etkiyle karşılaşmıyorsa hareketine devam eder. Aslında mükemmel açıklamış. Cisme kazandırılan hareket etme isteği, kuvvet ortadan kalksa bile bu istek sayesinde cisim hareketini sürdürür diye bir ifadeyle söylüyoruz. Kasr-ı meyil karşınıza gelebilir bu arada. Milli Eğitim kitabındaki çok güzel bir hikaye aynı zamanda. Ve tabii ki bizim için sahneye çıkan kişi Newton. Newton ne yaptı? 17. yüzyılda harekete dair tüm bu fikirleri matematiksel olarak 3 temel yasada birleştirdi. Ve aynı zamanda modern mekaniğin temelini oluşturdu bizim için. Yani mekanik dünyada şu anda biliyorsunuz ki Newton'un temel yasalarını kullanıyoruz. Ve yasaların önemi nedir? Günlük hayattaki tüm mekanik hareketleri açıklar arkadaşlar. Mesela arabanın gitmesidir, burada bu cismin durması, hepsini bununla açıklayabiliyoruz.
Gezegenler arasındaki mesafelerin hesaplanması ya da gezegenlerin yörünge hareketlerinin neden öyle olduğu konusunda da bize destek oluyor. Hatta şimdi uzay mekiklerinin mesela fırlatılma şartları nedir? Dünya dışına çıkartılma şartlarını da bunun sayesinde biliyoruz. Peki eylemsizlik nedir? Cisimlerin aslında dikkat edin buraya lütfen çok hoş bir şeyle. Kütlelerinden dolayı bak. O kelimeyi kaçırmamanı isterim. Mevcut hareket durumlarına durağanlık ya da bak çok değerli bir kelime daha geliyor. Yani durağan cisimler için, yani durgun cisimler ve sabit hızlı, bak iki kelimeyi de kaçırmıyoruz. Koruma eğilimidir. Bak kütlelerinden dolayı mevcut hareket durumunu koruma isteğidir. Başka bir deyişle cisimlerin bak çok hoş bir kelimeyle ifade etmiş, tembelliğidir. Hani bu ne gibi? Bazen öğrenci arkadaş da böyle bir örnek vereyim de belki bazı arkadaşlara laf çarpmış olabilirim ama ne yapıyorsun? Ders çalışma isteği gelmiyor bazen değil mi? Mesela ne yapıyorsun? Tembellik yapıyorsun. Eylemde bulunmuyorsun dikkat ettiysen. Bu durumun değişmesine karşı gösterilen bir dirençtir. Ve gerçekten de şimdi siz belki çok iyi bildiğiniz bir şeyden bahsedeyim ben size. Bak burayı lütfen hard diske iyi yazmanızı istiyorum. Şimdi F eşittir M çarpı A bizim biliyorsunuz en büyük dostumuz değil mi bu konudaki? İkinci yasa bu. Temel yasa. Henüz daha birdeyiz ama işte bir şey anlatırken önemli. Şimdi bunun anlamı nedir? Cisme kuvvet uygularsan ivme kazandığını anlatıyor. Peki M'nin görevi ne burada? Eğer kütle çok çok büyük olur ise senin o cismi hareket ettirebilme şansın ne oluyor? Düşüyor. İster istemez. Anlam olarak da şöyle bir şey. Bir cisme kuvvet uyguladığında o cismin hareket etmesini engellemeye çalışan şey kütledir. Yani kütlesi büyük olan bir cismi hareket ettirmek zordur. Ona ivme kazandırmak zordur. En güzel örneklerinden bir tanesi. Otomobili mi kolay hızlandırabilirsin, kamyonu mu? Çoğu arkadaşım şey der, hocam otomobil çok kolay der. Sebep işte eylemsizliğe hoş geldin. Ve mantık çok basit. Duran bir cisim ne yapmak istiyor? Durmaya devam etmek isterken hareket eden bir cisim, bak kelimeyi kaçırma ne olursun. Çok değerli çünkü. Böyle şey şurada kalemi bir tutturamadık ya. Heh, şöyle. Aynı hıza ve aynı yönde kalmak koşuluyla devam edecek. Eğer yönünü değiştiriyorsan ne gerekiyor? Bir kuvvet uygulanması gerekiyor. Bak MSÜ sınavında da gelen bir soruydu bu taze. Bir cismin ivmesi kazanmasına ne neden olabilir? İşte gaz pedalıyla evet, fren pedalıyla da evet ama bir şeyle daha, direksiyonla da yapabilirsin bunu. Çünkü yön değiştirtiyorsun değil mi? Ve cisim bu eylemini ne zamana kadar, yani eylemsizliğini ne zamana kadar devam ettirir? İşte dengelenmemiş bir dış kuvvet etki edene kadar. Yani bunun anlamı şudur. Eğer eylemsizsen, durmaya devam ediyorsan ya da hareketine sabit hızla devam ediyorsan biz buna ne adını veririz? Dengelenmiş kuvvetler etkisinde olduğunu söyleriz arkadaşım.
Ve eylemsizliğin anahtarı kütle. Bakın. Düz mantık. Büyük kütle büyük eylemsizliktir. Durumunu değiştirmek zordur. Bak bunları lütfen. Yani kütlenin tanımı nedir desen iki çeşit aslında. Bu eylemsizlik kütlesi aslında. Ne demek? F eşittir MA'dan da ben bir cismin kütlesini hesap edebilirim. Bana kuvvetini ver, ivmesini ver. Kaç kilo olduğunu söyleyebilirim. Doğru mu? Bu arada bir de teraziye de koyabilirsin. O ağırlığından, yer çekiminden kaynaklı olan kütledir aslında. Bu eylemsizliğinden kaynaklıdır. Ve dikkat edin, küçük kütleleri hareket ettirmek çok kolay. Bir şişeyi hareket ettirmen çok kolaydır. Ama bir damacanayı hareket ettirmen çok çok zordur. Ve kural, bak kutusu burada vermişiz. Bir cismin kütlesi ne kadar büyükse eylemsizliği o kadar büyüktür. Bu yüzden damacanayı ya da yüklü bir kamyonu hareket ettirmek, aynı zamanda tersini de düşün. Hareket ederken de durdurmak çok daha fazla enerji, çok daha büyük kuvvet uygulamanız gerektiğini söylüyor. Ya bak güzel uygulamalar yapalım şimdi. Otobüsteki o garip his. Ne oluyor? Otobüs hızlandığı zaman ne oluyor? Otobüs ileri gidiyor ama benim vücudum eylemsizlik yüzünden olduğu yerde kalmak istiyor. Bu yüzden koltuğa. Yani sen ne yapıyorsun? O ileri gitmek istiyor ama senin ne yapıyor? Vücudun yerinde kalmak istiyor. Eylemsizliğini korumak istediği için vücut direniyor. Yani bir eylemsizlik kuvvetinin uygulamasıdır. Aynı şekilde frene bastıklarında da ne oluyor? Benim vücudum eylemsizlik yüzünden eski hızında gitmeye devam etmek istiyor. Yani otobüs eskiden öne doğru gidiyordu. Frene basınca artık eskisi kadar gitmeyince ben hala gitmek istiyorum onunla beraber. Mantık buradan geliyor. Eylemsizlikten kaynaklı. Güzel bir uygulaması. Durdurulamayan devler, işte gemiler. Otobüs, kamyonla özellikle büyük dev yük gemileri gibi araçların kütleleri çok çok büyük biliyorsun. O zaman büyük kütle muazzam bir eylemsizlik doğuruyor. Onları harekete geçirmek, hareket halindeki durdurmak çok fazla enerji zaman ister. Bu yüzden de ne yapar? Limana yanaşmadan 25-30 kilometre önceden ne diyor bak, motorlarını kapatırlar diyor işte. Senaryo çok değerli bir bilgi bu. Peki günlük hayattaki karşıda bizim çok önemli. Mesela sürtünme olmasaydı ne oluyor? Dünyada hava direnci biliyorsunuz engelleyici bir etken. Mesela bir cismin belli bir hızdan daha fazla olamıyor limit hızı yüzünden, değil mi? Sürtünme gibi engelleyici etkiler yavaşlatıyor, hatta durdurabiliyor, değil mi? Ama uzay boşluğunda şimdi hava direnci yok. Sürtünme de yoksa ne yapar? Bu cismi durdurabilecek bir etken yoktur. Bu yüzden sonsuza kadar hareketine devam eder. Bu yüzden de mesela uzaya gönderdiğin nesneleri kontrol altında tutmamız için ne yapmamız lazım? Arada bir gaz vermemiz lazım, değil mi? Mesela gazla yoluna sokacaksın. Çünkü çıktıysa bir daha geri dönmeme riski var işte. İşte o yüzden bunların yakıtları güneş enerjisiyle telafi ediyorsan artık bir şekilde bunu telafi etmen lazım, değil mi?
Peki eylemsizliği ne bozar sorusu geliyor. Tabii ki dedim ya, eylemsizlik neydi? Durgunluk ya da sabit hızlılıktır. Ve bunu görüyorsan ne yapıyor? Mesela ipte bir cisim varsa sen bunu çok rahat söylüyorsun. İpteki gerilmeyle ağırlık birbirlerini dengelemiş ve sen şunu söylüyorsun. Toplam kuvvetin sıfır olduğunu söylemek bu eylemsiz olduğunu. Aynı zamanda biz buna dengelenmiş kuvvet etkisinde diyoruz. Ama dengelenmemiş cisimlerde örneğin topa bir kuvvet uyguladığında ne yapıyor? Hareket şeklini, yani ne yapıyorsun? Hareket durumunu değiştiriyorsun arkadaşım bunu, değil mi? Durumunu değiştiriyorsun. Buna biz eylemsizliğini bozuyoruz. O gariban top orada duruyorken sen tekmeyi basınca gitmek zorunda kalıyor. Hadi bunları uygulayalım şimdi. Mesela dengelenmiş mi dengelenmemiş kuvvet etkisinde mi? Bak kalkıştan yani sıfırdan 90 kilometre hıza ulaşıncaya kadar geçen zamandaki otomobil ne yapıyor? Hızını arttırıyor musun? Evet, o zaman dengelenmemiştir. Ağaçtan düşen armut ne yapıyor? Gittikçe yer çekimi kuvvetinin etkisinde hızlanıyor zaten. Yer çekimi kuvvetinin etkisindeyse de o zaman yine dengelenmemiş kuvvet etkisindedir, değil mi? Duramadık tik atmayı. Heh, şöyle. Bu zaten tikti, bu da tik. Havada sabit hızla, bak kaçırmayacağın gereken bir kelime dengelenmiş, değil mi? Gerilmiş yayın ucundaki ok bırakılmadan önce bak. Böyle bekliyorsun şu anda. Yani dengelenmiş kuvvetler etkisindesin. Yayın uyguladığı o kuvveti sen ellerinle engelliyorsun işte, parmaklarınla bıraktığın anda gidecek zaten. 80 hızdan duruncaya kadar. Durduğuna göre yani hızını azalttın mı? Evet, o zaman dengelenmemiş kuvvetlere devam ettik. Ve şimdi burada yaptığımız şeyler neydi? Kütle ile eylemsizliğimizin arasındaki ilişkiyi kurduk burada. Ve sonunda da çok güzel bir bilgi daha var. Bak kaçırma yani. Hareket durumunu koruma eğilimine eylemsizlik diyoruz. Nelerde dedik? Büyük kütleli cisimlerin eylemsizliğinin fazla olduğunu da söyledik sizlere. Ve şimdi çok karşılaştığınız bir şey bak. Newton mekaniği ve modern fizik bak. Newton'un yasaları bizim gözle görebildiğimiz makroskobik evreni açıklamakta mükemmel. Ancak bilim insanları atom veya daha küçük yapılara geldiği zaman maalesef Newton'un mekaniği bizim için yeterli olmuyor. İşte o zaman ne oluyor? Karşımıza hatta şu anda 12. sınıftaki arkadaşlarım atom modelleri, atom altı parçacıkları görüyorlar, değil mi? İşte olayın ayrıntısında kimler geliyor karşımıza? Modern fizik, yani atomların dünyası. Bu ne demek oluyor mesela? Kuantum, değil mi, mekaniği? Relativite teorisi ışık hızına yaklaştıkça. Dolayısıyla Newton mekaniğinin de aslında sınırlarını belirleyen şey özellikle atomik boyutlar ve ışık hızına yakın hızlar. Evet genç arkadaşım, bak çok değerli bir kısmı bitirdiğimizi düşünüyorum. Eylemsizlik prensibine bir de bu açıdan bakmanız çok önemli. Yani günlük hayattaki ilişkisini kurabildiysek çok iyi olduğunu da düşünüyorum. Evet, dinlediğin için teşekkür ederim. Sonraki derse beklendiğinde bil. Kendine iyi bak. Hoşça kal.